Herkese merhaba, ben Simge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sokak lezzetlerinin ikincisini çekeceğiz. Ama neredeyiz? Bostanlı'dayız. Yanımda kim var?
Evet, yanında Bersu var.
Bersu.
<laughs>
<laughs> İlk videoda da vardı. Arka tarafta da kamerayı tutan kocam var orada. Bugün videoda yine üç kişiyiz.
Erdal'cığım selamlar.
Güzel bir sokak lezzetleri çekeceğiz. Planlamamızı yaptık. Bostanlı Gastronomi Sokağı'nda çok güzel duraklarımız var. Oraya gideceğiz.
Ve her şeyin tadına bakmaya çalışacağız.
Evet, teşekkür ederim kanki, beni tamamladın.
Rica ederim. Ne demek?
<laughs> Bu arada Bersu nasılsın?
İyiyim valla, koşturmaca devam ediyor. E, işleri daha ilerletmeye çalışıyoruz. Piyasa belli. O yüzden çalışmaya devam.
Piyasa belli, durum belli. Bersu'nun Bornova'da zaten daha önceden de çekmiştim. Kafesi var, ismi Resmo. E, kahvelerine zaten ben gerçekten bayılıyorum. Reklam diyelim, arkadaşımın reklamını yapıyorum.
Reklamlar.
<laughs> O zaman şimdi sokak lezzetleri turumuz başlasın. Evet, şimdi Bostanlı'nın gastronomi sokağındayız. Aslında gastronomi sokağının bir arka sokağındayız. Burada Eren Büfe'ye geldik. Ben Eren Büfe'yi çok seviyorum. Çünkü genelde burada detoks sularını, granola bowl'ları vesaire buradan alıyorum. Sabah bir yere gideceksem detoksumu alıp arabamla gidiyorum, yola çıkıyorum. Yine güzel bir detoks almak istedim. O yüzden Eren Büfe'deyiz. Burada zaten taze sıkımlık veriyorlar. Direkt sıkıp veriyorlar. Menüde birçok seçenek var. Tost var. Meyve suları var, kokteyller, sütlü karışımlar, alternatif içecekler vesairesi var zaten. Ama ben genellikle buradan detoks veya smoothie çok fazla alıyorum. O yüzden yine bir detoks içeceğim. Turuncu mix içeceğim. İçinde ananas, havuç, armut, zencefil, zerdeçal ve tarçın var. beş yüz milimlik şişelerde veriyorlar. Fiyatı da yüz doksan T L. Zaten yüz elliden başlıyor. iki yüz elliye kadar seçenekleri mevcut. Smoothie'ler de aynı şekilde yüz seksenden başlıyor. yüz doksan T L arası değişiyor.
Miximiz hazır. Hemen bir tadına bakıyoruz. Hmm. Çok güzel. Değişmeyen lezzet. <laughs> Bayıldım. Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş. İlk önce ben tadacağım bunu. Çok merak ettim. Dilli kaşarlı söyledik.
Şöyle söyleyeyim, burası, burası doksanlı yıllarda ben küçüktüm. İlk dilli kaşarlıyı burada yedim. Evet. Besmele çekelim.
Yorumunu merak ediyorum senin. Sen daha önce yememiştin sanırım.
Çocuk, çocukluğumdan beri değişmeyen bir lezzet işte bu.
Gerçekten çok iyi. Değil mi? Ben zaten etçi olduğum için ilk defa denedim bunu ve bayıldım. Tek eksik e, ekmeği bence. Hani ekmeğini değiştirirlerse bence bu mükemmel ötesi bir şey olabilir.
Hmm.
Olayı bu ama.
Hı hı. Yıllardan beri aynı, hiç hiçbir şey değişmiyor.
Aynen.
Ama sanki böyle sandviç ekmeğine benziyor.
Öyle.
Olay yok.
Marketlerde satılan böyle sandviç ürünleri vardır ya, sekizli böyle altılı sekizli falan.
Yok.
Onlara benzettim tadını.
Tam olarak öyle değil. Markette satılmıyor aksine bu ekmek ama tam güzel yani.
Ama içi mükemmel bu arada. Peynirinin erimesi falan.
Hı hı.
Bayıldım.
Evet, Strada'dayız. Burası İtalyan usulü soğuk sandviçler yapan bir işletme. Biz de Bersu'yla bir ürün seçtik. Göstereyim sana. İçerisinde dana cotto var, burrata, ev yapımı pesto, kuzu kulağı, balzamik glaze, domates ve zeytinyağı.
Bir porsiyon gayet doyurucu. Ee, o yüzden bir porsiyon iki kişi ga- gayet rahat bir şekilde bölüşebilir tüketici. Ama yok ben illa da çok çok yemek istiyorum derse saygılar. Evet. Vallahi.
Burrata çok taze, çok güzel.
Ben tam erişemedim ama erişeceğim. Burrata güzel. Birazcık daha tuzlu olabilir.
Çok lezzetli, ben çok beğendim.
Yani burrata değil. İçindeki malzeme. Ekmeğin tuzu çok güzel. Kaya tuzu var. Ekmekteki kaya tuzu tuz oranını dengeliyor biliyor musun? Yani ne fazla tuzlu ne tuzsuz. Böyle seni bir gitgelde bırakıyor. O da aslında içindeki lezzetleri iyi yakalamana sebep veriyor. Gibi.
Çok dengeli bence de, çok güzel.
Aha.
Şu anki durağımız The Fries Amsterdam. Meşhur Amsterdam patateslerinin yapıldığı yer. Daha önce tatmadık. Sen de tatmadın.
Ben bu mekanda hiç tatmadım. Zaten şu an içinde İzmir'de ilk defa duyuyorum markayı.
Evet, İzmir'de sanırım ilk. Bakalım tadı nasılmış. Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar.
Nesi meşhur bu patatesin? Amsterdam patatesi nasıl yapıyorsunuz?
Ee, içi püre, dışı çıtır olması özellikleri bu. Hollanda patatesi haşlanıp kızartıldığını düşün.
Ben e, Be- Belçika'ya gitmiştim. Orada iki, Amsterdam'a da gitmiştim. Yani gittiğim Kasım ayında. Oradaki patates kızartmalarını kızartırken yağını farklı bir baton tereyağı, farklı sü- işlem süreçlerinden geçmiş. Buradaki yapılırken mesela tereyağı mı kullanılıyor yoksa ayçiçek yağı?
Yok, ayçiçek yağı.
Tamam.
Külahta Amsterdam large olanı alalım. Yani sizin önerdiğiniz başka bir şey var mı?
Sos olarak mı?
Ha, gerçi tek tip değil mi zaten bunlar?
Evet, tek.
Tamam. Biz o zaman onu alalım. E, sos olarak da bakalım. Hmm.
Soslar çok lezzetli.
Evet, soslar lezzetli.
Çok beğendim. Çok iyi yapmışlar. Orijinalini yedin. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Hem Belçika'daki fries'larda hem oradaki Brüj'deki fries'larda zaten Amsterdam fries'ına çok yakın ama Belçikalılar diyor ki bu kültür bize ait diyor. Hollandalılara ait değil. Onlar bu konuda biraz şeyler yani hani Türkiye, Yunanistan gibi kapışıyorlar bazı konularda.
Katılıyorum.
Onların baton tereyağı var. Farklı işlenmiş bir tereyağı bu. Onu direktman içine atıyorlar kazanın. O eriyor, onunla kızartıyorlar. Ayrıyetten başka bir yağ kullanıyorlar mı onu hatırlamıyorum. Burası sadece bizim ülkemizin ayçiçek yağı dedi ama ona rağmen or- buradaki lezzet oradaki lezzete yakın yani.
Çok lezzetli. Ben çok ben çok iyi bir bira eşlikçisi bence. Aynen.
İçi kuru, dışı çıtır. Öyle bir şey olmuş yani.
Biraya harika eşlik eder.
Evet. Evet. Yakın yani bayağı lezzet olarak.
Lezzet turumuz kaldığı yerden devam ediyor. Yine Bostanlı Gastronomi Sokağı'na gideceğiz. Burada bir börekçiye gireceğiz. Burada çok güzel anne eli çiğ börekler oluyor. Biz İzmir'de börek diyoruz. Börek demiyoruz. Bunu da söyleyeyim. <laughs> Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı lütfen unutmayın. Bundan sonraki duraklarımız nereler olsun? Lütfen yorumlarda belirtin. Dodi çiğ böreğe geldik ama maalesef ki kapalı. Nereye gideceğiz? Zemine taco yemeye. Takoyu çok seviyorum ve e, kocam çok iyi taco yapıyor. <laughs> O yaptığımız videoları da zaten izlerseniz biz evde evet bol bol taco yapıyoruz.
Bakalım karşılaştıracağız.
Bence benim için bu işin üstadı kocam ama bakalım zeminde nasıl? O zaman gidiyoruz.
Ben daha önceden yemiştim bu arada. Bir iki sene öncesinde burada yedim takoyu. Güzeldi. E, getirmelerini de sevmiştim. Ama bakalım şimdi nasıl servis değişti vesaire hiç bilmiyorum. Biraz deneyelim. Neler var?
Net, daha net, daha rahat olur.
Hmm, süper olur. Tamam. Buradan bir bakalım. Şimdi burada dana klasik var. Evet, dana eti zaten uzun süre pişmiş. sekiz saat diyor içinde. Aşkım, dana klasik mi? Ya burada dana klasik yenir. Tavuklu yenmez. Aynen. O zaman biz dana klasik alalım.
Taco mu olacak?
Taco olsun, ikili olsun. Fiyatı da iki yüz yetmiş beş T L'ymiş ama ikili üçlü diye değişiyor sanırım.
Evet, ikili olarak veya üçlü olarak porsiyonum var.
Evet.
O şekilde.
Üçlüsü üç yüz yetmiş beş, ikilisi fiyatlar güzel bu arada. Biz bir deneyelim o zaman danayı.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, takomuz geldi. Buyurunuz. Mutfakta çalışanların hepsi hemcinslerim, kadınlar. O yüzden çok mutluyum. Lütfen buraya bol bol gelini yiyin. Kadın eli değdi mi işler değişir.
Tortillası çok güzel.
Evet.
Ben yumuşak seviyorum, böyle yumuşak hamur. Evde yaparken de ben yumuşak hamurdan yapıyorum.
Evet. Ben genelde daha çıtır yapalım falan diyorum ama Erdal hep aynen böyle tortillasını istiyor. Elimdeki gibi.
Müthiş.
Harika. Kudamm Burger'e geldik. Burayı ben çok merak ediyorum çünkü dondurmalı hamburgerleri varmış. Erdal'la Bersu biraz ön yargılı ama ben çok merak ediyorum. Bakalım bu dondurmalı hamburger nasıl bir şey? Merhabalar. Dondurmalı hamburgerinizi çok merak ediyorum. Ee, nasıl yapıyorsunuz? Bize biraz anlatır mısınız?
Normal hamburger ekmeği üzerine pudra şekeri sürüyoruz, Nutella'mızı sürüyoruz ve salepli dondurmamızla birlikte veriyoruz. Tereyağıyla kızartıyoruz ekmekleri ilk önce. Daha sonrasında pudra şekeri, Nutella ve iki top salepli dondurma koyuyoruz içerisine.
Dondurmayı siz mi yapıyorsunuz?
Ee, dondurmayı biz yapmıyoruz, dondurmayı hazır alıyoruz dışarıdan ama keçi sütünden yapılma özel bir dondurmadır.
Tamam. O zaman Bekliyoruz.
Tamamdır. Birazdan geliyor.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun şimdiden.
Don burgerimizi söyledik. Şimdi o hazırlanana kadar size biraz menülerden bahsedeceğim. Şefimiz bize avo burgeri de önerdi. Avokadolu parmesanlı salata, roka salatası yiyormuşsunuz gibi oluyormuş bu burgeri yiyince. Ee, çok fazla yediğimiz için don burgeri tadına bakacağız. Bundan sonra birkaç durağımız daha var. Ee, bir sonrakinde artık avo burgeri deneriz. Fiyatları ortalama söyleyeceğim size. Don burger üç yüz elli lira. Zaten aşağı yukarı menü fiyatları bu şekilde. iki yüz seksen, üç yüz, üç yüz elli bandında değişiyor. Don burgerimiz geldi. Hemen eldivenlerimizi takalım. Buyurun.
Bir şey söyleyeyim mi? Baya baya akıyor.
Çok fena duruyor.
Oy oy oy.
Şuna bak. Hmm. Çok başarılı. Bunun ekmeği özel mi?
Hayır, normal kendi hamburger ekmeğimiz. Hamburgerlerde de bu ekmek var.
Berliner tadı geliyor bana ekmekten.
Pudra şekeri ya vesaire.
Olabilir. Erdal şu an inanılmaz merak ediyor tadını, hemen ona vereceğim.
Dondurma gayet başarılıydı. Ee, Bunun haricinde pudra şeker ve Nutella güzel bir dokunuş olmuş. Ee, Ben de Berliner tadına yakın bir e, tadı aldım ama o pudra şeker ve hamurla ilgili ve Nutella vesaire aynen.
Değil mi? Evet, ekmeği güzel ama. Bir tane bile fazla geliyor yani, doyuruyor bayağı.
Evet, yarımı mesela benim için iyiydi. Aynen.
Sen beğendin mi aşkım?
Ben de çok beğendim. Berliner dondurma karışımı çok lezzetli, çok güzel.
O zaman şefimize buradan sevgiler, ellerine sağlık diyoruz ve diğer durağımıza geçiyoruz.
Ellerine sağlık şef.
Son durağımıza gelmiş bulunmaktayız. Tatları sona sakladık zaten. Şimdi Bostan'da Kleka'dayız. Buranın crumble'ı çok meşhurmuş. Biz de dedik ki crumble'ımızı alalım. Bostanlı sahile çıkalım. Güzel bir kapanış yapalım. Tatlı bir kapanış olsun. En çok tercih edilen orman meyveli crumble. Hem dondurmalı var hem kremalı var. Biz kremalı olanı seçtik. Birazdan hazırlanacak ve alacağız.
Merhabalar, öncelikle diyeyim o halde. E, Crumble üç katmandan oluşan bir tatlı. En alt bazı sizin seçiminiz çikolatalı, orman meyveli ya da elma tarçından oluşuyor. Onun bir üstünde crumble'ın kendisi yani kurabiye kıtırı bulunuyor. En üstte de yine sizin tercihiniz olarak dilerseniz dondurmayla, dilerseniz sıcak ya da soğuk custard'la servis ediyoruz. Onların da üstünde dilediğiniz biçimde toppinglerle süslüyoruz. Afiyet olsun.
Sahile gelelim dedik ama inanılmaz rüzgar var. Seste biraz kayma olabilir. Kusura bakmayın lütfen. O zaman crumble'ı tadıyoruz. Şimdi şöyle hazırlarken şey dediler. Üç katmanlı olduğu için en dibinden doğru almamız gerekiyor ki bütün tadın farkına varalım diye. Yaklaş aşkım. Hmm. Çok güzel.
Bir tek dondurması eksik. Ama güzel.
Biz istemedik. Hmm. Çok güzel. Bayıldım. Şimdi bunu servis ederken
Güzel.
hem dondurmalı servis ediyorlar hem de sıcak kremalı servis ediyorlar. Bize sordular. E, paket olacağı için de biz dondurma istemedik. Bir de dondurma yemiştik zaten. Direkt kremalı sıcak tadına bakalım dedik. Gerçekten çok güzel. Bayıldım.
Ama içindeki kremada yumurtamsı bir tat var gibi ya. Onu sen fark ettin mi?
Hayır, kremada.
Bir daha bir tatsana tat. İnce böyle o krema, özellikle o kremasında
Hmm.
vişnesi çok güzel ama kremada bir şey var.
Mm-mm.
Ne bu?
Sıcak olduğu için sana öyle geliyor.
Değil mi?
Hı hı. Yok.
Peki bu tatlıyı soğuk mu tüketmeleri lazım? Sıcak bu.
Biz sıcak istedik. Bu sıcak.
Sıcak mı istedik? Evet.
Ama evet, dolapta soğuk daha iyi olurmuş.
Bence bu tatlı soğuk yenmeli.
Aynen. Dinlenmesi gerekiyordu. Aa, böyle böyle de güzel bu arada.
Evet.
Dinlenirse eğer bunu dolaba koymasa ertesi gün ye, dehşet bir şey olur.
Evet.
Evet.
Başarılı.
Gün değerlendirmesi yapalım. Bersu. Şimdi bugün neler yedik?
Strada'ya gittik.
Evet, Strada'ya gittik. Taco yedik.
Sonra Çağdaş Büfe'ye gittik. Eskilere bizi götürdü.
Evet, ben de ilk defa denedim.
Dilli Kaşarlı Erdal'la. Güzeldi bayağı. Sonra Don Burger diye bir şey yedik.
Donburger yedik.
Orası sanırım burgerleriyle, yani oradaki steak o böyle e, etleriyle meşhur bir burgerci.
Evet.
Klasik bir burgerci diye düşünüyorum.
Favorin hangisi oldu senin?
Yani benim favorim tabii ki Çağdaş Büfe'ydi. Çünkü yılların çağdaşı yani. Onu favori olarak seçmezsek, evet tam sokak lezzeti.
Ve tam sokak lezzeti.
Onu favori olarak seçmezsek ayıp olur yani.
Ben de çok beğendim onu bu arada. Gerçekten güzeldi.
Diğerkinler daha böyle yeni nesil dükkanlar.
E, Bostan'da genellikle gastronomi sokağındaki dükkanlara gittik. O sokağa gastronomi sokağı adı verildi. Birçok yer zaten orada açılıyor. Bu arada gidilecek çok fazla yer var zaten Bostan'da ama biz e, gidebildiğimiz, size gösterebildiğimiz böyle favoriler ve çok merak edilenleri seçip göstermek istedik. E, son olarak aşkım sana da bir fikrini sormak istiyorum.
Bersu'yla aynı şeyi düşünüyorum. Kesinlikle Çağdaş Büfe, yılların lezzeti, e, çok değerli bir yer. Kısa bir süre önce el değiştirdi ama lezzet çok büyük değişmemiş. Hala aynı lezzet, çok keyifli.
Bence hala aynı.
Bu tip popüler işletmelerde genelde şey sıkıntısı olur. Hani belli bir popülariteye ulaştıktan sonra genelde maliyeti düşürmeye çalışır işletmeler. Ee, buradan sonra zaten bozulmaya başlar. Ama Çağdaş Büfe aynı şekilde devam ediyor. İkinci sıraya da ben Strada'yı koyarım. Çünkü çok tazeydi, çok burratası çok tazeydi.
Kesinlikle.
Ekmeği çok lezzetliydi ve tazeydi, kuru değildi. Bir önceki gittiğimizde daha sertti ekmeği. Bu sefer gayet lezzetliydi.
Bir günümüzün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki durağımız neresi olsun? Yorumlarınızı bekliyorum.